Tansiyon aleti hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Size şimdi tansiyonla ilgili çok güzel bir formül vereceğim. Çok işinize yarayacak. Ama tansiyonlarınızı düzenli kontrol ettirmeyi unutmayın. Peki bu formül ne? Şunu yapıyorsunuz. Bir büyük kase alıyorsunuz. İçine 10 bardak önce ısıtıp kaynatıp sonra soğuttuğunuz bir su ekliyorsunuz. Onun içine de 10 tane hibiskus çayı poşetinden bir güzel sallıyorsunuz. Of, böyle nasıl güzel bir bordo kırmızı arası bir renk oluşur. Onun üstüne bir de bir bardak nar suyu ama sizin sıktığınız narın suyunu ekliyorsunuz. Tansiyon için devam ediyoruz. Onun üzerine de yine kasenin içine 8-10 tane çubuk tarçın koyuyorsunuz. Şimdi bırakın biraz kendi içinde demlensin. O arada soğuk soğuk içmek için yazında ne kadar güzel olur. Biraz da buz ekliyorsunuz. Sonra yaklaşık bir 10-20 dakika durduktan sonra da onu alıyorsunuz. Birazcık buzdolabına bardak bardak koyabilirsiniz. Sonra da günde bir bardak olarak içebilirsiniz. Ama unutmayın, tansiyon Türkiye'de 18 milyon kişiyi etkileyen çok büyük bir problem. Bu nedenle bunu izledikten sonra eğer hiç tansiyonunuzu ölçtürmemişseniz mutlaka bir tansiyon ölçtürün.